Tüm dünyanın gözleri önünde oynanan bu oyunu anlayabilmek için herkes şu soruları sormak ve yanıtlarını aramak zorundadır. Şedid terörü nasıl besleniyor? Tüm Batı dünyası bu örgütü terörle suçlarken onların işlettiği kuyulardan çıkan petrolü kim satın alıyor? Buna bağlı olarak onlar da hiç bitmeyen kurşunlarını, bombalarını kimden, hangi parayla satın alıyorlar?
Azerbaycan olarak bizim fikrimiz, bütün bölge coğrafyası kana bulanmışken petrol şirketlerinin hiç zarar görmemesi kimlerle işbirliği içerisinde olduğunun göstergesi sayılabilir.
Avrupa'dan Kafkasya'ya, oradan Uzak Doğu ve Orta Doğu'ya kadar farklı yerlerden gelen siz değerli ülke temsilcilerini enerji meselesini konuşmak için burada ağırlamak bizim için çok önemli. Heyetler arasında ikili müzakereler yapıldığında stratejik işbirliği önerilerimizi daha iyi anlatma fırsatımız doğacaktır.
Burada atılacak imzalar sadece Türkiye için değil, işbirliğine giren bütün ülkeler için yeni ufuklar açacak ve umuyoruz en azından kısa vadede bölgemizin çehresini değiştirecektir. Elbette bizim hayalimiz bütün dünya için barış dolu ve müreffeh bir hayattır. İmzalayacağımız bu mutabakatla kısa vadede bölgedeki enerji koridorunun güvenliğini kontrol altına almayı hedefliyoruz. Ne oluyor?
Ne bu Neler oluyor?
Neler oluyor?
Efendim saldırı var. Acele edelim.
Panik yapmadan burayı terk edin.
Efendim hızlıca burayı boşaltıyoruz. Çabuk olun. Acele edin lütfen.
Şöyle geçin. Eğilin, eğilin. Acele edin. Buyurun efendim, acele edin. Buyurun. Şöyle geçin. Evet. Şöyle geçin efendim. Buyurun.
Yürü. Yürü. Geç şuraya. Geç. Oraya. Evet. Sen de, sen de geç şöyle. Geç. Hadi, hadi, hadi.
Nişan al! Ateş! Size ulaşmak çok zor oldu. Gidiyoruz.